Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Dahiliye Uzmanı Doktor Dündar Güngör, magnezyum eksikliği ile ilgili bilgi verdi. Güngör, eski dönemlerde sadece kas krampı olan hastalar bize gelirdi. Ancak son yapılan çalışmalar bize önemini daha da net gösterdi dedi. Güngör, magnezyum eksikliğinin iştahsızlık, adet düzensizliği ve kemik ağrılarına yol açabildiğine de dikkat çekti.
Magnezyum vücudumuzda birçok organ fonksiyonunda görev alan çok önemli bir mineraldir. Son zamanlarda daha popüler oldu. Daha önceden sadece kas krampları ile ilgili düşünülürdü magnezyum. Kas krampı olan hastalar bize gelirdi. Fakat son zamanlarda yapılan çalışmalar magnezyumun önemini ortaya koydu. Bununla beraber biz de hastanede ve hastalarımıza mutlaka magnezyum testleri yapıyoruz. Magnezyum e, hücre içinde daha yoğun bulunan bir mineraldir. Yani bizim biz genellikle e, intravasküler dediğimiz e, damar içi e, magnezyumunu ölçüyoruz. Fakat bu eritrositler dediğimiz kan hücrelerinde ve diğer hücrelerde daha çok bulunur. Yani vücuttaki magnezyumun yüzde doksan dokuzu hücre içi, yüzde biri hücre dışındadır. Bizim ölçümlerimizde e, magnezyumu genelde hücre dışı ölçümüdür. Bu da çok net göstermez. Ama onun eksikliği bile bir takım bize e, yol gösterici bir anahtar rol oynar. Magnezyum vücudumuzda işte e, kofaktör dediğimiz, enzim kofaktörü dediğimiz e, şekilde etki eder. Yani magnezyumun olmadığı ortamlarda vücuttaki birçok e, reaksiyonun oluşumu e, engellenir. Yani daha zor olur. Vücutta bulunduğu ortamlarda bu enzimlerin çalışmasını kolaylaştırır. Dolayısıyla birçok organın e, rahatlıkla çalışmasını sağlar. Hastalarımız genellikle magnezyumu demin bahsettiğim gibi kas krampları şeklinde düşünürler ama magnezyum bazen hastalarda iştah kaybı, adet düzensizliği, kemik ağrıları, yine klasik kas krampları, e, kaslarda güç kaybı gibi semptomlarla bize başvurabiliyor. Magnezyum eksikliğini biz genelde çok fazla kalsiyum alan kişilerde, alkol bağımlılığı olan kişilerde, antihipertansif, mide koruyucu diye tabir edilen işte proton pompa inhibitörleri kullananlarda, doğum kontrol ilaçlarını alanlarda gözlemliyoruz magnezyum eksikliğini. Magnezyum çok yoğun bir şekilde ortaya koydu ki, magnezyumla yapılan araştırmalar yoğun bir şekilde ortaya koydu ki magnezyum eksikliği olanlarda aynı zamanda kemik erimesi de ortaya çıkıyor. Yani hücre içi kalsiyum, hücre içi magnezyum azaldığında bu hücreler kendi fonksiyonlarını yapabilmeleri için, çünkü hücrenin enerji üretiminde çok önemli rolü olan bir mineral olduğu için hücreler İçinde e, magnezyum eksikliğini hissettiği anda e, hem kastan hem kemikten magnezyumu çeker ve biz bunun e, eksikliğine bağlı semptomları görmeye başlarız. Magnezyumu e, biz hastalar geldiğinde demin de söylediğim gibi e, hücre dışı magnezyumunu ölçüyoruz ama mutlaka ben e, magnezyum takviyesi veriyorum hastalarımıza. Hücre içi magnezyum ölçümü daha teknik bir konu olduğu için bizim gibi işte böyle perifer hastanelerde çok yapılabilen bir test değil. Magnezyumun e, eksikliğini düşündüğümüz hastalarda e, yapmamız gerekenleri e, bahsetmek istiyorum. Magnezyum eksikliği olan hastalarda biz e, devletin ödediği bir magnezyum grubu var. Magnezyum oksit içeriyor. Bu magnezyum oksit çok etkili bir magnezyum şekli değildir. E, o nedenle bazen biz dışarıdan işte magnezyum glisinat, magnezyum taurat, magnezyum sitrat gibi daha etkili olan magnezyumları önerebiliyoruz. Hastalarımıza bunu bazen işte sabah akşam e, kullandırdığımız oluyor ve hastalarımız kısa süre içinde birçok e, semptomlarının kaybolduğunu ifade ediyorlar.